Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Bugün Onur konuğumuz var ya, Onur konuğumuz.
Ya evinden kalkıp teşrif ettiği için Özlem Eroğlu'ya öncelikle teşekkür ederim.
Çok fazla yorum vardı. Özlem'i de alın, Özlem'i de alın diye. O gelmek istemiyor ve bizi dışlıyor. Biz dışlamıyoruz.
Queen kombini de yapmış.
İçinde eşofman var.
Arabadan son çıkan kazanı çekiyoruz.
Hiç bu
Hiçbir oyun kazanamadım bu zamana kadar.
İyi bir yalancı ha. Bana.
Sana ne?
Biz mi seni çağırmıyoruz ve dışlıyoruz, sen mi bizi dışlıyorsun gelmeyerek?
Oralı bile olmadı.
Hiç bu üçlü böyle bir şey yapmamıştık. Ben çok heyecanlıyım.
iki yüz lira şar bütçelerimiz var.
İyi, fena değil.
Herkesin ve on dakika süremiz var. Öncesinde alışveriş yapıyoruz. Sonrasında başlıyoruz.
on beş dakika olsa.
on dakika. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın ki bu tarz videoların devamını çekebilelim.
Evet.
Hemen alışverişe gidelim.
Go. Let's go.
Eroğlu Girls. Ben öncelikle kendime bir adet su alayım.
Ben açıkçası diyette bir insanım. Tamam mı? Diyette bir insan olmak kolay değil.
Kendime onigiri alacağım. Bunlar hiç umurumda değil. Canım onigiri çekiyor ve onigiri alacağım. iki yüz T L'm var. İnşallah iki yüz üstü falan değildir onigiri.
Bir tane su alayım ben buradan.
Çık ya. Çık.
Çekil.
Çık.
Ah.
Çık. Her yerde karşıma çıkma ya. Zaten beş saat onunla kalacağım. Ama Tuğba elenir ya. Hiç dişli bir rakip değil kendisi. Burada hangisini alalım?
Param sadece onigiriye yetiyor. Onu aldım. Canım onigiri çekiyordu.
Aslında böyle kötü kokan bir cips alsak da onları rahatsız etsek mi?
Ne arıyorum ya, jelibon. En azından onu yiyebilirim. Jelibon aldım. Ekşi ekşi olanı seviyorum. Gideyim de sağlıklı kuru yemişler alayım bari.
Biftek ve soğanlıymış. Boyum arkadaşlar çok mu kısa?
Arkadaşlar bunlar indirimde. Evet, paramı aşacak biliyorum. Ama almam lazım.
Cips elli lira, su on lira, daha var yüz kırk lira. Arkadaşlar oyun hamuru. Oyun hamuru mu alsam ya?
yüz otuz lira arkadaşlar. iki yüz liram var.
Vallahi oyalanırım, oynarım. Ben zaten cipsle de doyarım.
altmış lira falan. Bundan alacağım bir tane böyle bir şey.
Aç da değilim.
Meyve, mandalina. Mandalina da yenir. Omega üç yenir. Bundan da iki tane alsam yeter çünkü onlar yememeli. Mandalinamı falan istemesinler. Böyle de bencilim.
Vay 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 vay.
Vay. Dünyanın en kötü orkestrası. Bakın. Vay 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 vay. Tamam mı?
Vay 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 vay.
Vay vay vay.
Özlem ablam bilmiyor, karıştırıyor.
Hayır. Vay iki üç. Vay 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 vay.
Vay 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 vay.
Başladıysak ben onigirimi yemek istiyorum.
E bir dur.
Evet.
Bu kamera ne olur böyle. Bu ne? Islak mendil aldım eve. yüz otuz T L'den elli T L'ye düşmüştü.
elli T L'ni buna mı harcadın?
Onigiri aldım. Alkış.
Ona girerim.
Onigiri.
İyi, ona kadar.
<laughs> Onigiri.
Balım sakızı aldım. Sadece etti beni.
Ya ne kadar saçma şeyler almış ya.
Su aldım. Bir tane de
Ne kadar tuttu kız?
iki yüz otuz T L.
Ne oldu?
Kuraldı. iki yüz liraya geçemezsin.
otuz T L para mı? Yok, bana ne?
bir lira bile geçemezsin.
Ürünlerden birini bize vereceksin.
Ya oyunu ilk defa oynuyor. Daha nelerini göreceğiz.
Ürünlerden birini bize vermek zorunda.
Evet, böyle haksızlık.
Eve koyacağız ya, saklayın.
Arabanın olsun bari.
Arabanın
Hayatta arabanın olmaz bak.
Sus. yüz elli lira tuttu. Kasada öğrenince gidip geri de alamadım başka bir şey.
Harbiden yüz elli lira tutmuş.
Full böyle bir kuru yemiş aldım. En ucuzu buydu. altmış küsür lira.
Tuğba ablamın gluten hassasiyeti olduğu için diyet yapıyor bu arada arkadaşlar.
Muz aldım. <laughs> Mandalina aldım. Yine az aldım ki siz yemeyin.
Bir tane mandalinanı bana ver.
Aha bak iki tane bile bunu söylüyor. Küçük zaten. Soda aldım. Maden suyu.
Nasıl açmayı düşünüyorsun? Dış destekler yasak.
Hayır, Atakan açacak.
Dış destekler yasak.
Lütfen. Ben bunu açamam.
Ben dişimle açabiliyorum.
Saçmalama, dişini böyle şeyler için kullanma, salak mısın? Jelibon aldım. Ekşili.
Ben bir adet soğanlı ve biftekli cips aldım ki çok güzel koksun arabada. Bir de açıkçası bir tane Kinder sürpriz yumurta aldım.
Paranı buna mı harcadın? Paranı buna harcadın.
Benim canımın sıkılmaması lazım. Ne yapıyorsun?
Çok güzel tadı ya.
Sen neyle karnını doyurmayı düşünüyorsun bütün gün arabada?
Sana ne?
Sana ben çikolatamdan birazcık böleceğim. Sen de bana cipsini ver.
Çikolatanı vermeyeceğim. Biraz böleceğim.
Ben ne yiyeceğim?
Sen.
Atakan bunu bana...
Açtığın an e, diskalifiye.
Öyle bir kural yok ki, çıkmıyor.
Çağırabiliyorsan çağır buradan.
Atakan! Atakan! Heh. Ya Atakan! Bunu açar mısın? O açarsa kapıyı sorun yok. Ben inmiyorum sonuçta. Atakan'cığım bunu açar mısın? Teşekkür ederim.
Yerinde dur, o seni bulur ya.
Biri olur, ellerin olur ya.
On parmağında sıfır marifet yalnız. Ya, ya hayır hayır.
Kokar diye aldım, kokmuyor. Tadı da çok güzel. Buna da yaradı.
Çok iğrenç yiyor ya.
Baban iğrenç yiyor.
Babamın ne suçu vardı? Babam evde televizyon izliyor. Babam yurt dışında ya. Babamız bizim senenin altı ayı yurt dışında. Biz babasız büyüdük.
O adam benim babam.
Baba baba baba.
Elimi artık bırakma baba.
Baba
Bırakma.
Senin kokun başka.
Boş ver duyguç burada.
Dün tırnağımı yaptım. Tuğba Eroğlu bugün aynısından yapmaya gidecek.
Evet. Benim tırnağım da böyle. Dedim ki ayda yılda bir nail art yapayım. Hiçbiriniz beğenmediniz.
Gel o zaman şimdi seninle hasbihal yapacağız. Özlem'le hasbihallere hoş geldiniz. Neden videolara gelmiyorsunuz?
Çünkü benim kendime özel has stilim var.
Artık lütfen böyle yorumlar gelmesin. Biz mi seni çağırmıyoruz ve dışlıyoruz, sen mi bizi dışlıyorsun gelmeyerek?
Siz beni dışlıyorsunuz.
Tamam abla. Linç yediğimizi biliyorsun diye yapıyorsun.
Abi bugün bile bir saat ısrar ettik gel diye ya. Dün gelmedi.
Gelmedi video. Video çekemedik.
Evet, iptal ettik çekimi. Gelmiyor.
Başlayacaktık, çekemedik.
Gelmiyor yani.
Bakın kızlar, şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu arada son kalan elli bin lira kazanıyor. Ve açıkçası çıkın gidin, size yirmi bin vereyim. Ben otuz bin alayım, yirmiyi bölüştüreyim.
Hı.
Islak mendil.
Anlaşmamı duydunuz mu?
Orada bile olmadık.
<laughs> Aynen. Ben duymadım, dinlemedim bile seni.
otuz benim, on on sizin. Gidin.
on binle ben, on binim var zaten, sağ ol.
Sen güçsüz bir rakipsin. Hiçbir oyun kazanamadın bu zamana kadar. Hep sona kaldın. Hiç para kazanamadın.
Sona kalmak iyi bir şey değil mi şimdi? Anlamadım.
Pardon.
Arkadaşlar üçümüzün yaptığı nadir aktivitelerden biri şu an. Ne düşünüyorsun? <laughs> Bak benle Özlem takılırız. Benle Yağmur çok takılırız zaten.
Abla lezzetliymiş.
Ama üçümüz.
Ben de o zaman da arada takılıyoruz.
Bak siz ikiniz bile üçümüzün takıldığından daha fazla takılıyorsunuz.
Aynen, niye öyle?
Bilmiyorum, üçlü aktivitemiz çok az.
Denk gelmiyoruz.
Atakan ne yapıyor? Flörtleşiyor mu orada?
Arkadaşlar Atakan'a bak. Bakar mısınız? Şurada.
İstifini asla bozmadı. Videonun başından beri öyle.
Bir şey değil mi? Video boyunca sadece mikrofonda
Al al. Ben mi aldım? Sen mi aldın?
Evet arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte bir bilgi yarışması yapacağız. Kaybedene de bir cezamız var.
Hı.
Çünkü zorlu olmak zorunda. Bu ceza da kişinin çıkması açısından güzel bir ceza olacak.
Tamam.
Yani dayanıklılığı birazcık azaltacağız. Hazır mısınız?
Hazır Ahmet yok, o yüzden güçlü rakip de yok. Ahmet'in işi gücü böyle bilgileri öğrenmek. Nedense çok boş bir insan.
Aslında evet, Ahmet'in çok boş olup bu kadar şey bilmesinin tek sebebi bu. Ankara ne zaman başkent olmuştur?
En yakın cevabı veren değil mi?
Ne oldu ablam? <laughs> İnternetini kapat ablam.
Babam oldu. İnternetim kapalı. bir, iki, üç. bin dokuz yüz yirmi üç.
bin dokuz yüz yirmi üç.
Oha.
<laughs> Özlem ablam biz senden baktı.
Vallahi bakmadım ya. Bak zaten niye buradayım diye sorguluyorum. Çıkar giderim ha.
iki bin on yedi yılında ilk kez sigortalı çalışmaya başlayan yirmi beş yaşında bir erkek Türkiye'de kaç yıl daha çalışırsa emekli olur?
Ya ne bileyim, böyle sorular sorma.
Ya ay.
Kaldırılan TEOG sisteminin açılımı neydi? Ee, ben bunu biliyorum.
E sen bilirsin, sen girdin, biz bilmiyoruz.
<laughs> Sen de girdin.
Evet ben de girdim.
T yok. Bilmiyorum ben.
Ben de girdim ya.
<laughs> Ben biliyorum. Temel eğitimden orta öğretime geçiş sınavı.
Doğru bildim.
Bu ne ya?
Çanakkale Zaferi hangi savaşa dahildir?
O değil mi?
Kurtuluş Savaşı. Neymiş?
Birinci de yazmışlar, ışıklarda kurtuluş da var.
Oha.
Aa.
Hangisi daha önce yaşamıştır adlı bir sorumuz var. İkinci Abdülhamit, Napolyon Bonaparte.
Bir şey yürütebiliriz şimdi. İkinci Abdülhamit çok Osmanlı'nın sonlarına doğru ya hani.
Evet.
Ee, Napolyon'un şeyine mesela ne yapıyor?
Para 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 diyen.
Değil mi? Para, para, para diyen. Ben buldum.
Yazdım.
Siz ne yazdınız?
Napolyon.
Ben de Napolyon yazdım.
Oha, böyle ben böyle oyun
Ama yemin ederim ki Kur'an çarpsın ki sizden görmedim.
Evet, Napolyon.
Kendi kendime kafadan yürüttüm.
Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının dünyadaki orijinal ismi nedir? Ben yanlışlıkla şıklara baktım.
de.
Siz de bakın o zaman. Who wants to be a millionaire?
Ha. Who wants to be a millionaire? Want to be a millionaire? Who is the next?
Evet.
Tamam. E, çok kolay bu.
Ben biliyorum. Aa, ben B diyorum.
Ben o.
Ben A.
Direkt Türkçesinin çevrilmiş o zaman.
Tam da değil de.
dört puan, üç puan, iki, üç puan.
üç üç dört.
üç, üç, dört. Son soruyu soruyorum.
Tamam.
Buna göre kaybeden kişi cezayı yer. Yer dedim. Ceza ipucusu. <laughs> Sergen Yalçın hangi futbol takımında forma giymiştir? Hadi maç günü fanatik olan kızlar hani.
Yazdım.
Tamam mı?
Ee, biliyoruz içimizde o zaman.
Beşiktaş mı?
Hmm.
Şıklar bu arada Etiler Spor, Etimesgut Şeker Spor. <laughs>
Ya yani biliyorsun ki bu soru da elendi.
Hangisi hücrede bulunan organeldir? R N A, D N A, lizozom.
Ben lizozom diyorum ya.
Ben R N A diyorum.
Ben de lizozom diyorum.
R N A.
<laughs> Herkes aynı puan.
Eşitlendik.
dört dört dördüz şu an.
Şaka gibi eşitlendik. Bir soru daha o zaman. Kaderimizi o soru belirleyecek.
Tamam. Hangisi daha önce gerçekleşmiştir?
Amerika'nın keşfi tabii ki.
Fransız İhtilali.
Ben de Amerika'nın keşfi diyorum. <laughs>
Aa, tüh. Özlem elendi. Ay Allah, Allah söyletti.
Eğleneceksin galiba kız.
Gaza bas.
Hı hı.
Gaza bas. Atakan'ı uçuruyormuşuz.
Özlem Eroğlu'nun cezası bir litre suyu beş dakika içinde bitirmek. Ki işte
İşesin. Arabamızı işeme ama. Çık işe ya. Eğlen.
git. İç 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 iç.
İç.
Üstüne sar beni sar sana göstereyim.
Sar beni sar sana göstereyim. Dur o seni bul.
O seni bulur ya.
Ben de muzumu yiyeyim bari.
Kinder Joy. Sürpriz yumurtamı yiyeceğim.
Keşke ben de öyle şeyler yiyebiliyor olsam. O sırada pastanede üç tane ekler yiyemem.
Dıdıdıdım. Bak neyi fark ettim biliyor musun?
Hı.
Bir kızlara özel kinder var, bir erkeklere.
Hı.
Ee, kızlarınki kırk lira, erkeklerinki otuz altı lira mı ne? Aynı tamamen hani. Aynı şeyi yiyorsun.
Neden?
Ayrımcılık, hep böyle ayrımcılıkçı olun.
Neden?
Hep böyle kızları el üstünde tut. Bir, bir dakika.
El üstünde tutmuyorlar. Bize daha pahalı.
Hayır, erkekler kızları alıyor, kızlar erkekleri alıyor.
Öyle mi? Yok. Kızlar kendilerine almıyor mu?
Niye daha pahalı? Niye?
Çok masum. Çok.
Kızlar daha kıymetli, onlarınki daha pahalı. <laughs>
Yani öyle düşünülebilir ama ben etmiyorum.
Ama kızlara manitaları alıyor işte. Biz bir tek kendimiz alalım.
Sen içiyor musun? Kamera.
beş dakikanda olmazsa bu arada elenirsin.
Buz gibi.
Bence bunun tadı çok güzel. Ben beğeniyorum. İler- İlerideki sevgilim bana bir oda dolusu sürpriz yumurta almazsan.
Evet ya, ben beyaz çikolata sevmem ama gerçekten güzel. Ne durumdasın? Çoğunu içmiş.
Hmm.
Buz gibi, buz gibi.
Ocağım söndü nasıl beladır. Hadi birimiz bir tane itirafta bulunsun. Bizim de bilmediğimiz, kimsenin bilmediği bir itiraf. Ben ediyorum ilk itirafımı.
Tamam.
Geçen ay evli bir arkadaşım bana düşmüş çocuğunu gösterdi. Cenin.
Cenin ne?
Tuvalette çocuğu düşürmüş yanlışlıkla.
Bize ne bu itiraftan?
<laughs> Ay bu neydi ya?
Söyle söyle, itirafta bulun.
İtiraf diyorsunuz, bana bir şeyler oluyor. Söylüyorum.
Hı.
Tavayı gerçekten ben çöpe attım. <laughs>
Biliyordum ki.
Sana inanamıyorum. Bu olayı anlatmak istiyorum.
Ben biliyordum ki.
Ciddi ben atmıştım.
Biliyorum.
Bir gün tava kayboldu. Biz o tavayı bir ay aradık. Tava nerede diye. Tamam mı? Yemek yapamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. En son gidip yeni tavalar, tencereler aldık artık onun yerine.
Ama ben bunlarla birlikte arıyorum her gün.
Ne? Tava nerede? Tavayı sen atmışsın hani belli. Evimiz küçük zaten. Nereye gitmiş olabilir? Ama o kadar profesyonel bir şekilde yıllarca yalan söyledi ki. Bir de şey diyor.
Bir yıl oldu.
Bir de şey diyor. Hakkıma giriyorsunuz. Öbür tarafta size hakkımı helal etmem. Cehenneme gidersiniz.
Hayır. Çok ciddi söylüyorum bunu.
Ben baktım apartmanın çöpüne.
Tava kaybolduğunda verdiğiniz tepkilere çok <laughs> korktum. Vallahi söylerdim. Allah çarpsın. Hiç, hiç bunu gizlice atayım yoktu. Hani aldım çöpe attım. Hiç sizden saklayayım niye olsun ki? Böyle yaptınız. O tava nerede?
Ama tavamız yok.
<laughs> Hayır tava kayboldu. Heh.
Tek bir tavamız vardı o zaman zaten.
Evet o tek tavamızdı o yüzden.
Yemek yapamıyoruz. Sence de büyük bir kriz değil mi? Git yerine yenisini al.
Deyince
Tamam mı?
Aynen.
Ondan sonra at.
aldım. Sonra bin tane tava aldım.
Bir hafta tavasız gezdik biz o evde.
Bir kere hayır dedim ya ilk sordunuz. O hayır bütün her şeyi mahvetti.
Hı?
Sonra da bir daha evet diyemedim.
Hı.
Ya konuyu kapatın, çok utanıyorum.
Ya. İyi bir yalancı ha. Haberiniz olsun. Hayatımdaki olan herkese söylüyorum. Yağmur'un hayatındaki herkese söylüyorum. Çok iyi yalancı. Hani bak bir dakika.
Yalancılık değil. Hayır.
Özlem sıra sende.
Altıma edeceğim.
Mı itirafın?
Dayanamıyorum.
Özlem hadi çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Kimse seni zorla tutmuyor.
Altıma edeceğim.
Vay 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 vay.
Çık çık çık.
Bir şartla çıkarım. Bana cipsini verirsen çıkarım.
Versene Yağmur.
Ben onu yiyeceğim. O benim tek yemeğim ya.
Ben sadece mandalina veririm.
Valla.
Valla. Bir rakibim azalsın yeter ki. Cips için rakibini göndermiyor. Böyle bir şey olmuyor. Arabaya mı işesin?
Altıma edeceğim.
Ben elli K'ya kaç tane o cipsten alırım değil mi?
Aynen ha.
Buraya hüzünlü müzik koyacağınıza yemin edin.
Yemin ederiz. Bay bay.
Kaldık mı yine baş başa?
Olduk. Çok vermiyorum desem ne yapabilirsin şu an mesela?
Mandalina verir misin bana? Zorla alırım. <laughs>
Bunda mandalina yok. Tamam tamam veriyorum veriyorum valla. Adam ol bir önce.
Hani ben tavayı atmış olabilirim. <laughs> Ama ihanet sevmem. Tuğba Eroğlu, en sevdiğin meyve nedir?
Mandalina değil ondan eminim.
Ben de ya mandalinayı ama çok seviyor insanlar. Niye?
Evet bilmiyorum. Ama şu an arabada yiyebileceğim en mantıklı şeylerden biri mandalinaydı. Yıkamadan yiyebileceğim bir şey lazım çünkü.
Evet mantıklı. Hep, hep böyle mantıklı mısınızdır?
Bir muz bir mandalina. Genelde. O yüzden en sevdiğin, yeryüzündeki en sevdiğin insan benim.
Kombininizi ve saçınızı ve makyajınızı neye borçluyuz?
Influencer olmaya karar verdim bugün.
Süper.
Bugün yataktan kalkınca dedim ki influencer olayım bugün ama.
Hı.
Yarın olmayabilirim. Bugün influencer'ım.
Beslenmeniz falan da.
Tabii yani az önce pastanede yediğim üç tane peynirli poğaçayı saymazsak ve iki tane ekler.
Amanın tanrım.
Bugün influencer'ım.
Tuğba Hanım, formunuzu nasıl koruyorsunuz?
Yani formumu keşke korumasam. Keşke kilo alsam.
Dün ben dedim ki Tuğba abla kilo alıyorum. Ben de veriyorum dedi.
<laughs> Bu arada dördüncü saate giriyoruz artık.
Ben
Dört saat oldu.
hava karardı.
Çişim var.
Benim de.
İtiraf ettim işte. Senin nasıl var? Ben bunu içiyorum iki saattir.
Var, ben de suyumu içiyorum. Bitmek üzere.
Aha.
Arabadan son çıkanın olmazsa olmazı nedir?
Bil bakalım.
O zaman onu oynuyoruz.
Evet hazırım.
Kazanan ödül var.
Aa süper. Ceza olmasından iyidir.
Ben kaz- ben kazanacağım. Yes, let's go.
Kadın mıyım erkek miyim?
Kadınsın.
Ünlü müyüm değil miyim?
Ünlüsün.
Şarkıcı mıyım?
Evet.
Aa hadise miyim? Gerçekten ben. <laughs> Erkek olsa daha zorlanırdım. Bir tek hadiseyi seviyorsun sen kadın sanatçılardan zaten.
Sevdiğimi yazmak zorunda değilim ki. Doğru gerçi benle bağdaştırdım.
Yani.
Dört soruda nasıl bildin kız?
Vallahi harikayım ha ben. Favori kafayı yemişimiz şu anda.
Ben Enes Batur muyum? <laughs> Spoiler yedim. <laughs> Dörde bir şu anda. Tekte bildim. Ver bana.
Kadın mıyım erkek miyim?
Kadın.
Ünlü.
Yes.
Oyuncu muyum?
<laughs> Oyuncusu.
Hilal Altınbilek miyim?
Hayır.
Renkli gözlü müyüm?
Renkli gözlü müsün kız? Değil.
Oyunculuk dışında bir şey yapıyor mu?
Hayır.
Tamam.
Çok büyük bir oyuncu. Çok.
Millie Bobby Brown?
<laughs> Evet ya. Spoiler vermeyeceğim dedim. Tutamadım kendimi. Oyuncu muyum?
Hayır.
Şarkıcı mıyım?
Hayır.
Sosyal medya fenomeniyim.
Hı hı.
Kategorim YouTube mu?
Yani.
Yani. <clears throat> Ben Tuğba Eroğlu muyum?
YouTube'da ağırlık. Hayır.
O zaman Yağmur Eroğlu muyum?
Hayır.
Ben kimim ya? Eylül Seni miyim?
Hayır.
Kız mıyım?
Hayır.
Erkek miyim?
Erkek.
on milyondan fazla abonem mi var?
Hayır.
bir milyondan az mı abonem var?
Hayır.
TikTok'ta var mıyım?
Hı hı.
Yaşım yirmi ile otuz arası mı?
Evet.
İpuçlarını alıyorum da hiçbir şey <laughs> değişmiyor. <laughs> mister Beast miyim?
Bak kim bilsin. Nasıl bilemezsin anlamıyorum ki ya.
Evet.
Kazandım.
Sonunda güzel bir manevra yaptım. Evet, o zaman senin ödülünü takdim edelim.
Sen bunu niye aldın? Oraya.
Şimdi lazım olacak asıl.
Ben bir koltuğumu yatırıyorum aga. Ben gidiyorum aga. Senin zaten incen yok. Şişim de var. Uyuyunca şişim gidiyor benim.
Aga sen uyursan ben ne yapacağım aga?
Aga bunun bu nasıl yatıyor aga?
Agacım.
Ben uyuyorum, Allah'a emanet.
Makyaj oynayayım. Küçükken ben slime kanalı açtım. Aslında benim ilk videolarım slime ama hepsini sildim. Hiçbiri çünkü keşfete düşmedi. Benim hikayeler. Aa, rengi çok güzel. Tırnağıma da uyumlu ama. Küçükken ilkokulda oyun hamuru günü vardı. Bayılıyordum. En güzel oyun hamurlarını ben götürüyordum. Çok seviyordum.
Dur.
Ya of! Sıkıldım uyan. Yarım saattir uyuyor. <laughs> Dışarı atacağım bunu direkt. Saat altı buçuk oldu. Dört beş saattir buradayım.
Hmm, ne oluyor be?
Bir şey yok, uyuyor. Şey kapı açıldı. Şunu kapatayım.
Niye açtın? Kapat, düşüyorum. Kapatsın.
Bir dakika, bu niye takıldı?
Yerinde dur, o seni bulur ya. Biri olur, ellerin olur ya. Caddede dur.
Saymıyorum.
Öyle bir şey yok dostum. Uyumasaydın. Uyuyarak, uyuyarak düşmanını.
Atakan. Beni itti. İte, iterek şey attı beni. İtti beni.
<laughs> Uyumayacaktı.
Ya uyuyordum.
Uyumayacaktın kardeşim. Ben uyudum mu? Uyuyarak rakibini savunma savunmasız bir hale getirdin.
Tamam ben eve gidiyorum uyumaya hadi.
Kazandım mı ben?
Kazandın Allah'ın cezası. Kazandı mı?
<laughs>
Öyle mi kazandı gerçekten? Lanet pis şeytan seni pis.
Hayır. Bence güzel kazandım. Çok güzel direndim, dayandım. Uyudu. Canım sıkılıyor saatlerdir, o yüzden başka şansım yoktu. <laughs> Bana biraz kızdı ama gidip gönlünü alayım. Bu arada siz de videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için. Sizi öpüyorum. Seviyorum. Görüşürüz. Bye.